Hey! Woohoo!
Uhu, vay!
Harika! Wow!
Şuna bak.
Zirveden manzara çok güzel.
İnişten manzara nasıl peki?
Wow!
<laughs> Hey, buradan evini görebiliyorum.
<laughs> Anca gidişimi görürsün.
Öyle mi?
Öyle.
Wow, tamam. Şimdi uçuyoruz gerçekten.
Sen düşüyorsun örümcek. Uçmak böyle olur. Evet. Woohoo!
Ben de kendimi radyoaktif sanırdım.
Örümcek ısırığını bırak. Kozmik hıza bak.
<clears throat> İş sadece hızlı gitmekle bitmiyor.
Ha? Oh! Oh! Dönsene hadi.
Düzgün gitmelisin. Görüşürüz.
Hayır. Oh, olamaz.
Evet.
<laughs>
Ne? Wow! Burası bir yarış pisti. Bunlar neden yola saçılmış? Babam yine bizim pistle mi uğraşıyor?
Kaybetmeyi yeni bahanen mi?
Öf, tabii ki de değil. Şimdi doğaçlama yapalım. Vay! Oh! Oh! Muhteşem! Oh, örümcek hislerim zaferi hissediyor.
Ben de geri dönüş hissediyorum. Daha yüksek, daha hızlı. Ah! Woohoo! Evet. Ah! Hey, beni geride bıraktın.
Ee, yani buna yarış derler.
Tamam. Peki buna ne derler?
Ha?
Ne?
Olamaz.
Oo!
Bu balkabağı bizi ezmek istiyor.
Çöpleri atma zamanı gelmiş.
Green Goblin.
Ne istiyorsun?
<laughs> Sizi istiyorum. Çöpleri atmanızı.
Ama baba, zaten tek görevin çöp atmak.
Bence artık daha çok sorumluluk alacak yaştasınız.
Hmm. Daha iyi bir fikrim var. Yarışarak çözelim.
Evet.
<laughs> Hep böyle rekabetçiydin. Ki bu harika. Çünkü Green Goblin seni çok kolay yener. Kaybeden çöpleri atar.
Öyle olsun.
Bitiş çizgisine son varan çürük balkabağı olsun.
<laughs> Müthiş fikir.
Aa!
Bize hep sebze yiyin dendi. Hiç sebzeler sizi yer denmedi. Ha?
Hulk gücü!
Ah.
Oh!
Sağ ol koca adam. Umarım ikincisine de yerin vardır. Adım Groot. Aa, yine mi? Daha yeni çamaşır yıkadım.
Bir tane daha geliyor.
Ee, adım Groot.
Hulk gücü mü?
Ha, adım Groot.
Ha ha, Hulk gücü.
Bitki planımı küçük bir bitkimi bitirdi. Pekala, bende plan bitmez bitkicik. <laughs>
Ha, Goblin bilyeleri. Ha?
Aa,
Hulk dönüşü.
adım Groot.
Hulk gücü. <laughs> Hayır.
<laughs> Bir şey olmadı.
Ama siz sonuncu olacaksınız. <laughs> Asla başaramayacaksınız. Birlikte çalışsanız bile bunu asla denemeyin.
Merak etme, seni tek başıma bile yenerim.
Dur. Belki ihtiyacımız olan şey düzgün ve hızlı gitmek.
Şu konuda anlaşalım. Bu resmi bir takımlaşma değil.
Şu farklarımızı bir gösterelim.
Ha? Oo! Ne oluyor? Oo! Olamaz, bu benim uçuş takımım değil. Oo!
Hey!
Huhu!
Huhu!
Çok iyi.
Aha! <laughs> Başardık.
<laughs> Ama rehavete kapılmak yok. Örümcek hislerim diyor ki bir rövanş.
Gerçekten mi?
Kaybettim mi? Berbat bir iş. Öfkelenme. Öfkeli birini çağır.
Ha?
Sizi bir parmak şıklatmasıyla yenerim.
Audrey meydan.
Yok artık.
Evet, Thanos hızlı olabilir. Ama Wakanda kadar hızlı mı?
Görelim bakalım.
Ve üç, iki, bir, hadi!
İki, bir, hadi!